Anne. Annem, canım.
Annem, yavrum. Ben sana neler söyledim öyle. Nasıl girdim senin günahına? Affet beni güzel yüzlüm.
Annem. Ben sana hiç kırılmadım ki.
Güzel kızım. İnşallah bir gün sen de anne olacaksın. O zaman beni çok daha iyi anlarsın. İnsan en çok en sevdiğine kızarmış biliyor musun? En sevdiğine gönül koyarmış. Sen benim direğimsin bir tanecik kızım benim, gözümün nuru.
Sen de benim. Sen de benim bir tanem.
Ben bir cahillik ettim. Bilemedim işte. O Maksut soysuzunun sözüne kandım.
Bütün yaşadıklarımızın sebebi o değil mi zaten? Ama sen üzme kendini, ben sana kıyamam.
Bir tanem benim. Nazlım nerede?
Nazlı iyi anne. Okula başladı.
Ah, başladı mı okula?
Başladı. Bir görsen o kadar çok çalışıyor ki.
Ah bilmez miyim ben onu?
Hadi hanımlar, ziyaret bitti. Hadi Sultan Hanım.
Bir sıkıntın, bir isteğin var mı?
Yok güzel kızım, siz iyi olun bana yeter.
Sen bizi düşünme. Bizim tek derdimiz sensin.
Yine gel Elif'im olur mu? Nazlım'ı da getir.
Olur, getiririm, getiririm.
Sizi çok seviyorum.
Biz de seni.
Merhaba Elif'ciğim.
Merhaba.
Senin canın bir şeye mi sıkıldı?
Yok, iyiyim ben.
Benimki de soru değil mi? Annem bir yandan, kardeşin. Üzme kendini. Her şey yoluna girecek.
Sağ olun. Ben odama gideyim artık.
Elif, ne zaman sıkılırsan gel bana, olur mu? Beraber konuşur, dertleşiriz biraz.
Sağ olun. Hoşça kalın.